Gündemden diğer gelişmelerle devam edelim. Türkiye Hazır Beton Birliği'nin yaptığı inceleme çok çarpıcı bir gerçeği ortaya çıkardı. Van'daki binaların çoğu deprem olmasa bile yıkılma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Ayrıca ağır hasar gören ve yıkılan eski yapıların beton kalitesi maalesef en düşük sınıftan olduğu belirlendi.
7,2'lik deprem kalitesiz bina öldürür gerçeğini bir kere daha gösterdi. 5,6 büyüklüğündeki orta şiddette bir deprem bile 40 cana mal oldu. Türkiye Hazır Beton Birliği de Van'da yıkılan 52 binanın beton kalitesini inceledi. Sonuç korkutucu.
Biri kaliteli, biri kalitesiz kırılması şey. Un ufak olmuş. Yani bizim zaten anlayamadığımız nokta oydu ya. Dedik şeyi algılayamadık. Ya burada bir şey var, ufalanıyor. Pamuk gibi dağılıyor, ne? Sebebi bu. <laughs> Yani bunlar da tahmin ediyorum. C6'nın da altı, yani tespit edemedik.
Çarpıcı bir sonuç daha. Van'daki binaların çoğu tıpkı Konya'da deprem bile olmadan yıkılan Zümrüt Apartmanı gibi çürüktü.
2004 senesinde Konya'da Zümrüt Apartmanı yıkıldı. 93 vatandaşımız öldü. Onun beton sınıfı da C10, santimetre karede 100 kilo. Bakın depreme gerek kalmadan kendiliğinden yıkıldı.
Ve bir öneri.
Şu an Türkiye'de 19 milyon binamız var, dairemiz var diyelim ya da. Bu 19 milyon konutun 8 milyon konutunun yıkılıp yeniden yapılması lazım.
Yeni ev alacaklara da bir tavsiye.
Bizler de konut olurken neye bakıyoruz? Fayansı güzel mi? Mutfağı iyi mi? Musluğu nasıl? Ama artık bilinçli tüketici olacaksınız. Soracaksınız bunun beton cinsi ne? C30 mu? C30'un altındaysa almayın.
Son zamanlarda sıklıkla paylaşıyoruz sizlerle.